Gördüm ben. Ananı sikeyim, bu ne oğlum?
Niye Hong Kong'dayız ya? Niye niye? Neden Hong Kong'dayız abi?
Herkes aynı, anladın mı?
Neden?
O yüzden çok sıkıntı yok. <laughs> Herkes aynı ping.
G G guys.
Yeah, guys, easy win, easy max win, guys.
Yani neydi?
It's crazy, you know.
<laughs>
Bizim adam en azından yüz kırk dört alıyor. Nerede lan acaba? Çok merak ettim ha.
Rusya'dayım dedi biri.
Hmm.
Şura. Açtılar kapıyı.
Ama ışınlanmıyoruz ha bu arada.
Hey, hey guys.
Ye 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 ye.
Şeyden olabilir ya.
Aha şimdi ışınlandım.
Herkes aynı ping ya çoban.
Olabilir abi. Bir ışınlandım gibi oldu da.
Adam A F K kaldı amına burada öldü. Lan bu ne güzel ölmüş.
Hangisi güzel? Ben daha iyi öldüm usta, ben oturuyordum. Dinleniyordum orada, bir nefesleniyordum. Arada bir uçuyoruz gibi de. A F K mı? Yok.
A F K. Lan mitte mitte mitte.
Adamı vurdun mu sen?
Yok koştu ya herhalde.
Ben olmayayım. O ne lan? Bu ne güzel düşmüş bu. Kim? Kim bu? <laughs>
Burada oğlum bende adam. Ha sende farklı.
Yok oğlum burada lan.
Bende de orada.
Bende aşağıda.
Spawn.
Adam burada bu arada.
Benim herhalde o.
Oğlum sen niye burada asılı kaldın
Ama ben
Bende şurada yatıyor
ama?
orada olamam ki.
biri.
Kardeş oraya park etmeye yasak yalnız.
<laughs>
Herkes güzel güzel yatmış amına koyayım.
<laughs> Lan bu nasıl bir mantık ya?
Lan çoban bozmuş ya.
Hong Kong, Hong Kong, Hong Kong.
Bak yüzde elli kafa vuruşu yapmış.
Hong Kong'da ne geziyoruz ama biz?
Biz niye hiç bakmadık ona acaba Hong Kong diye lan? Hong Kong mu yazıyordu?
Oğlum Hong Kong'a niye atsın ki bizi?
Oğlum onu sen seçemiyorsun amına koyayım.
Kabul etmezsin ya.
Kabul et.
Ha.
E, o ananı kim? Nereden yedim lan ben? Bir yerden Deagle yedim ama.
Burada la biri. Knife knife.
Eagle var ha.
Bende de var.
Bende yok. Çünkü öldüm. Ben çok saçma oldum lan. Duvar arkası öldüm yine. Kimseyi görmeden <laughs> öldüm amına.
Gel baba şuradan şans, şanslı topunu seç.
Ha adam burada lan.
Aa knife knife knife.
Ha bıçakladı.
Şu.
Lan knife heh, knife.
Şunu seçiyorum.
Silahı çekerken biraz gecikmeli geliyor ama olsun. O zaman size koysanız ben de koyayım kardeş.
Ben Eko değilim ki.
Ha.
Abi ben az önceki elde ne varsa onu kullandım.
Ha.
Ölmedim.
Ben Eko değilim ki. Aa gökten smoke gelmiş.
Değil mesela.
Aa oyuna.
Play.
Lan flashmış ya, ben smoke sandım ama bunu.
Bomba burada.
Scope me, please. Bam, bam,
Bu da düştü, şehit oldu. Lan buradaymış, buradaymış, buradaymış.
bam, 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 bam.
Adamın sesi de pinkli amına koyayım.
Adam kafadan <laughs> Adam biraz sıkıntılı sanki ya. Bam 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 diye.
Hah.
Yok ya.
A P oynayacağım. Aa A K attı. Piç. Tekte hemen amına koydum. Tipe bak.
Affetmem, havada kaparım.
Dızlama makinesi.
Adam kafayı yedi.
Bu taraf bence.
Ben daha yine ama.
Ananın amı nasıl yedim onu ben?
Oğlum bombam gecikmeli gitti. O ne lan, bombam nasıl oraya düştü benim?
Hareket arkanda da var.
Aa yandı biri.
Arkanda da var. Aa.
A'da lan.
Solda solda.
Low H P, low H P, yellow, blue, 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 let's go.
Oğlum benim canım, benim niye de canım gitmedi orada?
Adamı üç H S falan attım.
Şşt.
Lan adam var ha, yaşıyor biri. Geldi geldi orada.
Geldi.
Heh.
Lan daha öyle flash mı atılır?
Lan niye vuruyorsun adam?
Nasıl bizim adam öldürdün oğlum?
Gülüşüyorlar amına koyayım, deli bunlar ya.
Al lan al. Şşt, al al. Şşt. Lan adam at lan ne gibi?
Ez ez çaldım.
<laughs> Lan ben adam atladım lan vurdum diye.
Enayi malı Negev.
Deagle aynen. Aynen kardeşim ya oradan taş biliyor. Adam da sıkıntı etmedi ya lan. O da kafadan çatlakmış demek ki. Oğlum ne oluyor bu takılmalar ne?
Mermiler gitmiyor ki amına koyayım.
Abi adamla pompalı savaşına girdik.
Çok bağırıyor bu sesini kısacağım.
Bence adam da anladı benim çatlak olduğumu.
Thank you.
Adam arkadaş canlısı verdim.
<laughs>
O da beni övdü. Ez. Sizi de öveyim hadi. Mitteler ya.
İlk takılmıyor da şimdi takılmaya başladı ha bu arada.
Soldaki yaşıyor mu lan?
Bomba B'de.
Solda. M dördü bırakıp pompalı aldım ya. Nerede lan bu?
Burada. Gidiyor B'ye doğru. Geliyor geliyor çoban.
Tamam.
Geldi.
Biraz gecikmeli vuruyor ama olsun.
Oo, Asimov var.
Oo Asimo. Yok abi pompalı daha iyi.
Al o zaman benim sana hediyem olsun.
Neden susturucusuz peki? Oğlum bu sıkıntılı ha.
Olayı bu.
Oha.
Hmm. Ha.
Da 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 da.
Ha.
Abi öleceğim öleceğim. Lan kapı kırıldı lan onu.
Mitte mitte bir de mitte A P S var.
A'da olabilirler mi? Sanırım A gibi. Geldi buraya geldi. Heh. Allah bu pardon yanlış oldu ne gevşek.
Wow.
Ya A K ne pezevenk. Oyna ya şunu.
Wow, Hyper Beast. Wow, hem de F N, hem de üzerine adam graf şey yapmış.
Abi büyük ihtimal o P iki yüz ellinindir. Ananı geçemedim be.
Bakayım çalışıyor mu? Çalışıyormuş.
Lan.
Burada varlar.
Evet.
Test ettim lan sadece.
Evet. Abi flash geldi. Ya göt müsün çocuk? Molly'yi ataydın bari lan. Bari at. Sinirlendi biraz sanki.
Smoke, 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 yes.
One here.
Let's go. Bomb.
Oğlum adam sıkıntılı ha.
Lan!
Aa.
Nice.
Lan!
Oğlum nereye? Niye yukarı baktın
Nice try, bro.
Lan
amına koyayım?
doksan ya.
seksen altı yemiş adam.
Hangisi doksan morlu mu?
He.
doksan altı da benden usta. <laughs> dört canı varmış.
Ulan on sana mı?
Hmm.
Huh.
Bana Max on
Ha
Oğlum bu köylü konuş.
atsana.
ha.
Hmm.
Adam sıkıntılı ha.
Bu adam beni dinlemiyor. Bu adam beni dinlemiyor.
Ne dedin?
Bilemiyorum.
Köylüyle konuşuyor abi şu an.
Aa beyler aa. Ey ey ey.
Lan ya.
Buralar.
Geliyor, biri geliyor.
Işınlanmazsam vuracağım da uçuyorum amına koyayım, uçtum ya. Bu arada vurdum ha iki tane.
Ne vurdu lan?
altmış üç vurmuşum lan.
Oğlum bak yine biz altı sıfırdan altı.
Usta ışınlandı. Elimde olan bir şey değil. Bak hala ışınlanıyor.
Biz ışınlanmıyoruz <laughs> sanki.
<laughs> Sen benden iyisin lan.
Sanki adamlar da ışınlanmıyor.
Sen iki yüz ikisin oğlum, bizden iyisin. Fazla vurman lazım bizden.
<laughs> Ben nasıl sizden harbi daha düşüyorum?
Hong Kong.
Oğlum ekranım siyahlaşıyor amına koyayım.
Sıkıntı değil.
Oo, laglanıyorum baya şu an.
Bak canım gitti mesela, birkaç saat sonra geldi.
Böyle vuruyorum, H S gidiyor, tamam mı? üç saniye sonra geliyor sesi.
Sinirlendi sanki biraz arkadaş.
Hı hı.
Hmm. Hmm. Lan. Türk'ün çocuğu ne aram yanlarda. <laughs> Ananı sikeyim.
Yüksek.
Adam vuramayan sen miydin? Oha.
Oğlum mermi yeniledim ben, ne yapayım amına koyayım?
Yok biri tara tara taradı vuramadı ya, onu diyorum ben.
Ya abim vurdum.
Hadi la. Vuruyor da. Aa otuz dört vurmuşum.
Sonuncuyu vuramadım, o da amına koyayım P doksanla koştu koştu zıpladım ettim, mermiyi yeniledim anca.
Dur ben de P doksan çekeceğim.
I buy M K four.
Ne ya, P doksan vuruyor amına koyayım.
Yep.
P on dokuz, P on dokuz.
Negev. Ratatatatatatatata.
Aa. Oğlum adam sıkıntıda.
No su tu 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 tu.
Is that a Supra?
Nice.
Aa.
Window geliyor daha beyler.
Aa.
Oh!
Görüm.
No A, no A.
Bura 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 bura. Ananı kim ne vuruyor lan bu?
What?
Bu adam ne vuruyor lan pinkli?
Wait, wait, wait.
Ama.
Hmm. Hmm.
Nice.
Bu adama hmm diyeceksin abi.
Tactic bro.
<laughs> Adam ne güzel taktik dedi lan.
Taktik.
Huh.
Ünlem tak.
Ünlem yapmadı oğlum, nokta yaptın sen.
Nokta Türk işte.
Ee,
Biraz sinirli bir abimiz. Aa oğlum bu çok güzel YouTube'a gider la.
Blue, blue, relax.
iki yüz pingle şey oynadık.
Do you want A K?
Yeah, yeah.
Take.
Thank you.
Bana bir Max yedi ya. Sen ne istiyorsun?
Ya sokarım Max yedi'na ya.
Sen ne istiyorsun?
Oyna abi ya. Bana Negev atsana.
Nineteen aldım ben ya, tamam.
Tamam ben aldım.
Al attım.
Tamam ben P doksan aldım.
Oğlum nasıl sana vurdum ben ya?
Kim, kim nereye vurdu lan?
Nasıl lan?
Bana da es attı orospu. Sana vurmadım tamam mı? <laughs> Mermi böyle oldu. Sola sıkıyorum ben. Tok.
Ben senin önündeydim.
Yok yani sola sıktım ben. Kapı daha açılmadan sen girmeden sıktım amına.
Yine bağırınacak.
Um, so.
Daha demeden gitti amına koyayım.
Mm.
Aa.
Ha ne amına.
Aa.
All A, all A. Helikopter, helikopter. Oğlum iç içe girdik Aykut'la amına koyayım. Aykut'un içinden geçtim.
Abi gördün mü? Adamın hoşuna gitti kır kır deme.
Ne yaptım lan?
Royal?
Ananı s**eyim öldüm elleri.
Dön dön dön. Rotate,
Sağ
Taktik bro taktik.
rotate.
üstte, sağ üstte.
Yeah, okay, tactic.
Aykut abi çıkacağız tamam mı? Kır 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 kır. Ananı s**eyim oğlum, adam göremedim bile lan, bir anda geldi.
One coming.
Taktik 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 bro.
Ow!
Nasıl? <laughs>
Bingo, bango, bongo, bish, bash, bosh.
Lan.
Knife, nice.
Öyle öyle öyle.
Oğlum bu adamları çekmemiz lazımdı ya.
Neyi çekeceksin?
Abi kafadan çatlak amına koyayım.
What if we have that kind of attitude?
İzler izler güler güler.
The car's repossessed. Nobody believes in you. You've lost again and again and again. The lights are cut off, but you're still looking at your dream, reviewing it every day and say to yourself, it's not over until I win.
They very every day.
Oğlum kayıttayım ya zaten eşek.
Ha.
Yeah, no.
Lan dedim ya YouTube'a paylaşırız bunu diye.
Abi ölüyorum abi. Ha duymadım abi.
Mid mid mid.
Shit.
Canım yok.
Ya bu adamlar ne amına koyayım? Deagle alın lan vuruyor amına koyayım E S.
Dırıt dırıt tıt tıt. Dırıt dırıt tıt tıt. Dırıt dırıt tıt tıt.
Baksana amına.
Dırıt dırıt tıt tıt.
<laughs> Bu kim amına koyayım bayılmış. Oğlum map'te niye herkes bayılıyor? Şşş, şşş.
Pink'ten büyük ihtimal oğlum.
Bundan.
Bak Aykut bu sefer de sende farklı gözüküyor.
Ben burada pusuyorum abi.
Ben de dümdüz yatıyor.
Green play.
Ya amına koyayım bıçak atacaktım niye döndü ya?
<laughs> Adam bot gibi gitti gitti bir anda enemy spotted. <laughs> Döndü amına.
Ya illa Negev mi çekek? Yok pompalı çekek.
Play.
Çoban bak.
<laughs> Sonradan geldi ya lan.
Amına koyayım. üç saat sonra geldi.
What if we have that kind of attitude?
Aa benimki hiç gelmedi.
<laughs> Seninki gelmedi lan.
The car's repossessed. Nobody believes in you. You've lost again and again and again. The lights are cut off, but you're still looking at your dream, reviewing it every day and say to yourself,
Bitti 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 A P.
Lan kapataydın onu.
it's not over until I win.
Şu A P. on mid.
Play. Блять!
Ananı sikim adam pencereden falan atladı lan. Hepsi şeyde usta tepede. Üçünün üçü de oradaydı.
Shit.
Geliyor geliyor arka geliyor arkan geliyor. Lan merdiven.
Orada buz.
Merdiven gelecek. Aa arkanız geldi bir tane de.
Şura geliyor.
Bir hepsi bir merdiven.
Merdiven geliyor.
Ya o ne oğlum, bunlar hile ya.
Wow.
Amına sikerim.
<laughs>
Shit.
Şapkallar gelsin şapkallar.
Ya illa ben de mi Deagle oynayayım şimdi ya? Ne yapıyor lan bu? Böyle aynı yere oynasaydı bence bir şüphelendirirdim.
Ankara'mdan Zanteres'e selamlar.
Evet abi ben de gidelim bak. Gel bak deneyelim.
Hayır.
Sana ateş etmiyorum.
Arabası uçan tenike, tüp taktırmış az yansın diye.
Bir saniye.
Dolaşıyor Çorum'u Çankırı'yı. Bizim alemci Ali dayı.
Kafam.
Niye lan?
Ali dayı, Ali dayı, gecede gidiyorsun tarlayı dayı.
Şuna bak.
Ali dayı, Ali dayı, gecede gidiyorsun yavrumu dayı.
Abi onu yesinler. Kapı kapanı artık.
Ay.
Play.
No, no, no.
Yellow, yellow. Tırr. Lan buradan geçiyormuş ya mermi. Oğlum madem sıkıntılı harbi sıkıntılı amına koyayım.
Ya o bu harbiden hile ya. Penguen var ya. Hile.
Biri sağda biri solda. Sağ yakın da vardı.
Çıktın onunla vurdun.
Çözüyor la, çözüyor la, çözüyor la.
Çözüyor çözüyor direkt.
Hayır.
Oğlum sağa niye baktın amına koyayım?
Lan ne bileyim sağda da biri sıktı ya ondan.
Abi biri çözüyor, biri önünde.
Ne bileyim ben kaç kişi olduğuna bakmadım ki. Allah'a emanet ol.
Kafana sikeyim ya.
Usta ben sprey basamıyorum sokarım ha.
Ya bir de piş radyoyum sanki ben. Play. Aşağıladı aşağıladı. Ne oluyor oğlum?
Bombaya oturdum ben.
Aşağıdakini öldürdünüz mü?
Nice.
Plant plant.
Here.
Amına koyayım kapının içine atıyorum, kapının dışına sekiyor lan bomba, bu nasıl bir takılma? Merdiven. Biraz gecikmeli geliyor sesler ama sıkıntı yok. Bombayı siz mi attınız?
He.
C E. Ali Bey Vol iki mi bu amına koyayım ya?
Ne bileyim abi bir şeyler var.
Helal lan Yusuf'i.
<laughs> Ana gibi bir tane bile vuramadım.
Yavşak beni öldürecekti.
Green.
Oğlum sana sıktım da mermim hiçbiri gitmedi bu arada. Ha. Bak abi.
Yes.
Şş, bak şimdi. Aykut, Aykut, Aykut.
Like.
Bana bak. Şş, lan sihirbazlık yapayım mı?
Melodi mekan kadansa ritmim ile giriyoruz türbülansa yeni D N A ritim ile gir balansa yeni disco pistin toz dumansa yeni Ritim ile gir balansa yeni disco pistin toz dumansa yeni D N A.
Lan. Sen sihirbazlık yapacağım. Gel gel bak bak. Bak bak sihirbazlık yapacağım bak. Bak şimdi bak. Gördün mü? Ses var görüntü yok ya.
Ha çıksanız da bir side side one.
Flash nereye düştü? Aykut.
Two, two side.
Bir daha var.
Aa, öldüm abi.
Not try, go try, not try.
<laughs>
Push me now.
Abi bu iyice kafayı yedi ha. Bu senden de değişik ha bak.
Of. Hop, sorry.
Abi window öldü mü?
Nasıl kafa gitti oğlum o?
Abi hakkınızı helal edin.
Ya.
Dur.
Abim girin artık amına koyayım.
Ben girdim de.
Mid'de adam.
Yaktım orayı, yaktım orayı gel. Kur kur. Lan arka gelmiş.
A a a a a a.
Nice was.
Mid'de o son piç.
Ananı sikeyim.
Nice try.
Oğlum benim mermi nereye gitti lan?
Hayır.
Ben de vurdum o adama. Benim mermi nereye gitti? Usta hasarım da yok. Nasıl bir oyun ya? Bu nasıl bir oyun ya? iki yüz pingli oyun mu olur amına koyayım ya? Bir kasa alak dedik Allah için. Amerikan oyunları bunlar. Gel iki iki üç var, iki üç kişi var.
Three mid, three mid.
Oğlum bu ne? Bombayı yanlışlıkla elime aldım. Mor kim? Mor kim? Mor kim? Morlu vursun.
O adamı kimse vuramıyor çoban.
Kim ben uçuyor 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 uçuyor.
Molotov, molotov.
<laughs> Hadi lan.
O adam ölmüyor ha.
Diğer taraf da vurdu beni amına koyayım. Arka.
Ya Allah seni belanı versin ya.
Diğer ikisi arka.
Diğer ikisi arka mı?
Arka diğer ikisi arka arka.
Lan buradan verdi ses.
Ne alaka?
Al amına koyayım ha.
Ah lan.
Dört vurmuşum lan.
<laughs>
Kafasına sıktım dört vurmuşum.
Bara bara bere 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 be.
Buradan ses geldi, ben de diyorum nasıl arka?
Amına koyayım bana bir tane iki kişi sıktı amına.
Ya götten info veriyor. Da arka arkada iki var.
İkisini de yedim ya ben.
Mehter marşı vereyim mi?
Ver buradan.
İstanbul'u. Lan yanlışlıkla vurdum. Göt.
Label C beş baba kıyıya açıldım.
Göt canım kalmadı.
Konuşma yarram hem de asılsın.
Aynı işte aynı aynı. Ha yirmi dokuz.
Son bir kez daha dumana
Şey ha otuz dört ha
Benim adam.
atıldım. C beş mod her duvar asıldım.
yirmi dört.
Çekme çok duman uçarsa gözler. Tutamayacaksan verme hiç söz ver. Gittim ben o tekrardan özler. Merak eder her zaman da gözler. Her zaman ayıp sanki bir asker. Sımsıcak duman odamda mahşer. Skorun sıfır bence de pas ver. Savaşmadın ama kaybettin zaten. Label C beş baba dumanla sönemez. Şakasın ve de güldürdün denemez.
Oğlum smoke nereye gitti öyle?
Şirket sana bir milyon veremez. Ben ise yirmi milyon yaparım.
Burada smoke varmış yani.
Herhalde ya benim buradan geliyor büyük ihtimal. Yanlış duymadıysam.
Sanki A gibi.
Yanlış duymadıysam benim burada ikisi. Değilmiş. Oğlum benim pek iyice çıktı lan. iki yüz yedi idi, iki yüz kırk, iki yüz elliyi buldu artık. Gittikçe gidiyorum ben.
Orospusun demek ki.
Bak işte şimdi amına koydum seni bekle. Şimdi amına koydum.
Of.
Lan ekranım. Oo.
Neyse en azından inşallah müziklerden telif yemeyiz ya.
Ek- ekranım beyazladı lan bir anda. Bulur. Bil, neydi lan, blur mu oluyordu? Blur mu oluyordu? He işte ondan bir şeyler oldu. Fatih'in İstanbul'u fethetti yaşları. Allahu Ekber.
iki A bir mid.
Pompalıyla koşuyor. Hey pushing hey.
Ananı s- lan aşağıdaymış aşağıdaymış. Köprü altına durun.
Hey pushing, be careful.
Köprü, köprü altına.
Dur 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 dur. Be careful.
Oha ben nasıl on dokuz vurdum lan? on dokuz vurup sondan ikinciyi.
Ben on dört vurmuşum.
G G guys, G G.
Ya abi kötüsünüz. Killerinizi adam akıllı alın.
Hong Kong. Bu güzel bir atılır ya YouTube'a. Hong Kong'da C S iki.
Avara. Belki bu aşağıdadır.
Lan sağ varmış yakın.
Tamam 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 tamam.
Buna ölmeyeyim ben, yarım canım.
Smoke fazlalık diye attım beyler, sıkıntı değil. Lan bomba nerede?
Biri yakın biri uzak. İkisi de burada. İkisi de üçte üç üç üç.
Three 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 on.
üç üç rotate rotate rotate. üç B.
Tepede tepede tepede. Bismillah bismillah bismillah. B A gidiyorum usta. Beyler aklınıza herhalde D A gidiyorum ben.
Oh my god.
Hile ya bu mili piçi de orospu çocuğu.
I love you, Pink.
Git oğlum, pushladı adam zaten biliyor.
Scope name clear.
Mid'den gelebilir. Yak orayı, solun geldi. Sağın da geldi.
Auto.
Lan onu duymadım bak.
That's right. Thank you guys.
Sağı hiç duymadım.
G G.
Ben duydum ya.
Ben hiç duymadım. Bir kere yanlış info verince.
Durmadan orayı yakaydın gerçi. Yaksan da çıkardı işte. doksan dokuz yemiş biri ya.
Yaksam da yine arkam vuracak. Neyse kasayı aldık.
Her türlü ya.
Ben alamadım.
Kule var.
Zaten dokuz X P alıyorsun.
P iki yüz elli tesis taslağı mı?
Ben alamadım ya.
O hangi şeymiş lan?
Sen nasıl?
yüzde yetmiş üç. Oha, benim kafadan vuruşa bak.
Kilovatla M P dokuz. Bu ne lan?
Benim kafadan vuruşa bak, yüzde yetmiş üç.
Bu niye turuncu?
Wow.